Para. Para, insanların alışveriş yaparken veya hizmet alırken kullandığı değerli bir değişim aracıdır. İnsanlar önceden takas yaparak eşya alışverişi yaparlardı. Ama zamanla taşınması zor olan eşyalar yerine daha pratik bir şey bulmaya karar verdiler. Para. İlk paralar eski medeniyetlerde metalden yapılmış madeni paralar olarak kullanılmaya başlandı. Milattan önce 600'lü yıllarda Lidya Krallığı'nda ilk madeni paralar basıldı. Bu paralar bir standardı temsil ediyordu ve herkes tarafından kabul ediliyordu. Zamanla kağıt paralar ortaya çıktı ve paranın kullanım alanı daha da genişledi. Günümüzde para sadece kağıt ve metalden ibaret değil. Dijital ve kripto gibi yeni türleri de mevcut. Para sadece alışveriş yapmak için değil, aynı zamanda bir ekonomi sistemi oluşturmak için de gereklidir. Her ülkede farklı paralar kullanılır. Örneğin Türkiye'de lira, Amerika'da dolar, Avrupa'da avro. Bugün para hayatımızın her anında var ve hayatımızı kolaylaştıran çok önemli bir araç. Hadi kumbaraya biraz madeni para atıp tasarruf yapmaya başlayalım.